bir ikinci Sınıf İnkılap Tarihi Ders Kitabı Cevapları. Sayfa iki yüz otuz Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları, ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. bir ikinci Sınıf İnkılap Tarihi Ders Kitabı Cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları sayfa iki yüz otuz okuyorum. Edebi metinden yararlanarak aşağıdaki soruyu cevaplayınız. bin dokuz yüz elli sekiz yılı bütün hışmıyla girdiğinde, Naciye ilk oğluna hamileydi. yirmi yedi yirmi sekiz Ocak olaylarında, Taksim lehine gösteriler yapan Türklere, ilk kez ateş açtı İngiliz polisi. Bir sonraki günün Halkın Sesi gazetesi, yedi Türk'ün öldüğünü ve yetmişe yakın Türk'ün de yaralandığını bildiriyordu. otuz Ocak'ta siyah başlıklarla çıkan Türkiye gazetelerinde sayılar daha da artmıştı ve isimlerin arasında Ali Tahsin de vardı. Kimin attığı belli olmayan bir bombayı, halkın arasında patlamadan kapmış, uzağa, boş bir okulun bahçesine savurmuştu. Orada patlayan bomba, civardaki tüm camları kırdı ve bir hesaba göre yüzlerce insanın canını kurtardı. Görenler öyle anlattılar. Ali'nin fotoğrafı, yıllarca mücahitlerin ceplerinde, evlerin duvar aynalarının kenarlarında sıkıştırılmış kaldı. O gün, bacağından sızan kanlara rağmen avucunun içi gibi bildiği sokaklardan, duvar diplerinden, kapı içlerine sine sine eve gelmeyi başardığında, Ali'nin ilk tedavisini yapan Naciye oldu. Aynı gece sanki binlerce yıl önce duyduğu çuval seslerini yeniden duydu Eleni. Duvardan yine üç adam atladı, yine maskeliydiler üçü de ve yine duvar diplerine sindiler. Eleni bu kez onların Ali'nin odasına girdiğini gördü ama bağıramadı, kocasını uyandıramadı. Ekacı olduklarını sanmıştı, Arif'ini de öldürürler diye korktu. Taş kesildi, bekledi, yine. Gelen, Türk Mukavemet Teşkilatı'nın ileri gelenlerindendi, doktordu, Ali'nin yarasına bakmaya gelmişti. O gece orada sabahladı, sokağa çıkma yasağının bitiminde, erkenden gitti ertesi gün. Temmuz'da, olaylar daha da şiddetlendi. Bir ay içinde kırk üç Türk öldü. Her gün, en az bir ev vardı ağıtla inleyen. Uykulu Türk mahallesi, sürekli kabusların yaşandığı karabasanlara gömüldü. Peyker Hanım'ın ölüm haberi, Naciye'nin ilk oğlunun erken doğumuna neden oldu. Anlatıldığına göre Lefkoşa'daki kız kardeşini ziyarete geldiği bir zamanda kapı çalınmış, iki Rum delikanlı su istemişlerdi kendisinden. Peyker Hanım, tulumbaya suya giderken arkasından ateş açmışlar, evin koridorunda öldürmüşlerdi. Öyle yatmış kalmıştı soğuk taşların üstünde ışıl ışıl Peyker teyze. Metinde geçen uykulu Türk mahallesi, sürekli kabusların yaşandığı karabasanlara gömüldü. Sözünden hareketle Kıbrıs anlaşmazlığın Türk toplumu üzerindeki etkilerini açıklayınız.
Cevap. Kanıt sorgulama on birinci soruyu bir ve ikinci kanıta, ikinci soruyu üçüncü kanıta, üçüncü soruyu dördüncü kanıta göre cevaplayınız. Fatin Rüştü Zorlu, Londra Konferansı'nda şu görüşleri dile getirmişti. Kıbrıs, coğrafi olarak Anadolu Yarımadası'nın bir uzanışıdır. Bu nedenle ada, Türkiye'ye ya da Türkiye çevresindeki doğulu ülkelerin kaderiyle en az Türkiye kadar yakından ilgili olan bir devlete ait olmalıdır. Bir savaş durumunda Türkiye'nin ikmali ancak güney limanlarından mümkün olabilecektir. Ancak, bu limanların tümü Kıbrıs'ın gölgesi altındadır. Büyük Atatürk'ün görüşleri, eğer bu adayı elinde bulunduran aynı zamanda Türkiye'nin batısındaki adaları da elinde bulunduran bir devlet ise, o zaman söz konusu devlet Türkiye'yi çevrelemiş olacaktır. Türkiye, statükodan hoşnuttur. Eğer statükoda bir değişiklik yapılmak isteniyorsa, o zaman en doğru yol adanın eski sahibi olan Türkiye'ye verilmesidir. Cevap, bu etkinliğin cevabı diğer sayfadadır. Bakınız sayfa iki yüz otuz bir. bir ikinci Sınıf Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük Ders Kitabı sayfa iki yüz otuz ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.